Evet. Kazanım ikideyiz. Şimdi demiş ki aşağıdaki ifadeleri çarpanlarına ayırınız. Şimdi burada yapacağım olay ne olacak? Şu olacak. A eksi B çarpı M artı N eksi B eksi A çarpı iki M eksi üç N. Şimdi buradaki A eksi B, B eksi A. Ben şunu şöyle yazsam olur mu? Şimdi ben bunu eksi, B eksi A demek şu demek değil miydi? Bak B eksi A demek eksi parantezinde A eksi B demek. Yani ben burayı eksi parantezinde A eksi B diye yazarım. E bu eksi önüne verdiğim zaman aslında burası artı A eksi B oluyor. Direkt. Burada direkt şunu yazabilirim. Eksi B eksi A yerine artı A eksi B yazdım. Çünkü eksi parantezini aldım. Önde de eksi var. Artı oldu. İşaretini değiştirdim. O halde şimdi bak ikisinde de A eksi B oldu. O zaman A eksi B ortak parantezine alabilirim. A eksi B ortak parantezinde. Burada ne kaldı? Bir tane M artı N kaldı. E burada A eksi B ortak parantezinde ne kaldı? iki M artı üç N. iki M eksi üç N pardon. Yani burayı toparlayalım bir. A eksi B çarpı M artı iki M üç M N eksi üç N eksi iki N. A eksi B çarpı üç M eksi iki N oldu benim ifadem. Geçtim ikinci soruya. Burada da aynı mantık. Y eksi x, x eksi y. Şimdi birini değiştirmem yeterli. İster x eksi y'yi değiştiririm, ister y eksi x'i değiştiririm. Burada şurada x eksi y var ya, bunu y eksi x yapıp önüne artı yapıyorum. Neden? Eksi y eksi x. Önünde de eksi var. Eksi çarpı x'ten artı oldu. Yani ben burayı y eksi x parantezine alsam. İkisinde de y eksi x var ya artık. Burada bir tane a eksi üç kalıyor. A eksi üç. Burada ise beş eksi a kalıyor. Artı beş eksi a. Şimdi benim ifadem ne oldu bak o zaman? Y eksi x parantezinde çarpı diyeceğim. A eksi a zaten gidiyor burada. Birbirinin eksisi. Eksi üç artı beşten iki. Yani aslında iki çarpı y eksi x diye de yazabilirim. ikiyi başa yazarım ya da fark etmiyor. Bu şekilde bir ifade elde ettim. Geçtim üçüncü soruya. A eksi b'nin karesi çarpı b eksi c artı b eksi a'nın küpü. Şimdi bak eşittir diyorum, devam ediyorum. A eksi b'nin karesi çarpı b eksi c'ye dokunmuyorum. B eksi c. Şimdi b eksi a'nın küpünü ben eksi a eksi b'nin küpü diye yazabiliyorum. Çünkü kuvvet tek olduğu için yer değiştirdiğinde eksi alıyor önüne. E burası artıydı, eksi oldu. Şimdi bak ikisinde ortak olan a eksi b'nin karesi a eksi b'nin küpü. Küçük olan a eksi b'nin karesi. O zaman a eksi b'nin karesi parantezine alabilirim ben bunu. A eksi b'nin karesi parantezine aldığımda birincisinde b eksi c kalıyor sadece. A eksi b'nin karesi gitti. Burada ise eksi a eksi b kalıyor. Neden? Çünkü burada karesi küpü var ya, a eksi b'nin karesiyle a eksi b'yi çarparsam a eksi b'nin küpü olur. Bir tane eksik olduğu için bu şekilde yazdım. Yani şurası şu mu oldu bak. A eksi b'nin karesi parantezinde. Şimdi şuraya dikkat et. B var burada. Şurayı da attığım zaman eksi a artı b gelecek. B artı b iki b olacak.
E, eksi A var. Eksi C var ya da eksi C eksi A fark etmez. Eksi ile çarptığım zaman şu ifadeyi elde ediyorum o zaman ben. iki B eksi A eksi C ya da iki B eksi C eksi A olur. E, tabi A eksi B'nin e, karesi parantezinde. Tabi seçeneklerde şu da olabilir. A eksi B'nin karesi aynı zamanda B eksi A'nın karesi ya. Ben bunu B eksi A'nın karesi diye de yazabilirim. iki B e, eksi A eksi C şeklinde. Yani aslında şunu demeye çalışıyorum. Ben burada bunun eksi olduğunu göstermek için B eksi A'nın karesi diye eksi A eksi B'nin karesi yaptım ya. Direkt ben burada şuradaki A eksi B'nin karesi yerine direkt B eksi A'nın karesi yazıp da ortak parantezi alabilirdim. Değişen bir şey olmayacaktı. Evet, x eksi y çarpı y eksi z'nin karesi eksi z eksi y'nin karesi çarpı iki x artı y. Şimdi bak, y eksi z'nin karesi ile z eksi y'nin karesi aynı şey. Ben burayı yani y eksi z'nin karesi gibi düşünebilirim. Çünkü çift olduğu zaman aralarında yer değiştirmenin bir önemi yok. Yani o zaman ben burayı y eksi z'nin karesi ortak parantezine alırsam ikisinde de eşit ya. Burada ne kalacak? Bir tane x eksi y kalacak. X eksi y arada eksi var. Burada da ne var? iki x artı y var. Y eksi z'nin ortak parantezini aldığım zaman. Yani burası ne oldu şimdi? Y eksi z'nin karesi çarpı, şurayı dağıtıyorum bak. X eksi iki x'ten eksi x geldi. Eksi y var burada. Bir tane daha eksi y, eksi iki y geldi. Doğru mu? Ya da bunu ben şöyle yazabilir miyim? Şimdi bunu eksi parantezine alsam eksiyi başa alırım. Y eksi z'nin karesi çarpı x artı iki y diyebilirim. Doğru mu? Direkt bu şekilde yazabilirim ben bunu. Eksiyi şu eksi parantezinde x artı iki y ya. Eksiyi dışarı attım. Tabii y eksi z'nin karesi yerine de z eksi y'nin karesi de yazabilirim. Evet. Şimdi burada m eksi n, n eksi m var ama tek kuvvet. O zaman ben bunu şöyle mi yazsam? iki çarpı m eksi n üzeri beş. Şimdi burada n eksi m ya. Eksi parantezinde m eksi n olur. Eksi dört m eksi n üzeri beş. Kuvveti tek olduğu için yer değiştirdikleri için önüne eksi aldı. Şimdi o zaman m eksi n üzeri beş parantezini alacağım. M eksi n üzeri beş parantezinde burada sadece iki kaldı. Burada ise eksi dört kaldı. iki eksi dört. Yani eksi iki çarpı m eksi n üzeri beşi elde ettim. Bu kazanım da bitti. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.